Malumunuz burada G yirmi ülkeleri parlamento başkanları yedinci zirvesi için bulunuyoruz. Bu çerçevede e, Senato'da düzenlenen e, oturumlara katıldık. E, yine bu toplantı marjında e, İtalya Senato Başkanı ve İtalya Temsilciler Meclisi Başkanı ile ikili görüşmeler yaptık. Onun dışında ayrıca G yirmi ülkeleri parlamento başkanlarıyla bulduğumuz fırsatlarda istişare etme, görüşme, olayları, meseleleri değerlendirme imkanı bulduk. İyi bir toplantı olduğunu düşünüyorum. Özellikle İtalyan Senatosu'na ve Temsilciler Meclisi'ne böyle bir organizasyonu başarıyla yaptıkları için de teşekkür ediyorum. Etkilerini çok yakın hissettiğimiz bu makro sorunlar ve başka sorunlar bakımından G yirmi ülkelerinin bir sorumluluk taşıdığını düşünüyoruz. Bir kere G yirmi ülkeleri dünya nüfusunun yüzde yetmişe yakınını barındıran ülkeler. Ayrıca dünyanın ekonomik imkanlarının çok büyük bir oranda sahibi bulunan ülkeler. Dolayısıyla bu sorunlarla ilgili olarak aralarında görüşmeleri, istişare etmeleri önemli ama bu yeterli değil. Bu sorunların çözümü yönünde de adım atma, eyleme geçme sorumluluğu da taşıyor G yirmi ülkeleri. Bu bakımdan bu toplantıların önemli olduğunu düşünüyorum. Sadece konuşmayla, istişareyle geçmemeli, eyleme yönelik kararlar alınmalı, somut yol haritaları belirlenmeli diye düşünüyorum. Türkiye-İtalya ilişkileri üzerine de birkaç şey söylemek isterim. Türkiye-İtalya arasında çok derin, köklü, tarihi temelleri olan ilişkiler var ve bu ilişkiler siyasi bakımdan, hükümetler arası ilişkiler bakımından, parlamentolar arası ilişkiler bakımından da çok iyi bir düzeyde. Hatta bu salgın döneminde bile yüksek düzeyli istişareler, teknik heyetler arası görüşmeler de devam etti. Ayrıca Türkiye-İtalya ilişkileri stratejik ortaklık düzeyinde ilişkiler. Bunun dışında NATO dahil olmak üzere birçok uluslararası platformda da İtalya ile beraberiz. Ben muhataplarımla, parlamento başkanlarıyla yaptığımız görüşmelerde parlamentolar arası ilişkileri de yeniden salgın şartları sonrası canlandırmak ve güçlendirme yönünde bizim irademizi, kararlılığımızı ifade ettim. Kendilerinin de aynı kararlılık içerisinde olduklarını gördüm. İnşallah bu ziyaretimizin Türkiye-İtalya ilişkileri bakımından da çok faydalı sonuçları olacağına inanıyorum.
Bu konu gündeme geldi mi görüşmelerinizde? Muhataplarınız, mevkidaşlarınızın geri dönüşleri oldu mu?
Dün ikinci oturum iklim değişikliği ve onun etkileri üzerine idi. Burada yapmış olduğum konuşmada evvelki gün, dünden önceki gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Paris İklim Anlaşması ile ilgili uygun bulma kanunun geçtiğini, kabul edildiğini ifade ettim. Bunu parlamento başkanlarıyla paylaştım. Ee, tabii Cumhurbaşkanımız hatırlanacağı üzere Birleşmiş Milletler yetmiş altıncı Genel Kurulu'nda e, Paris İklim Anlaşması'nı meclise getireceğimizi, getireceklerini ifade etmişlerdi. Çünkü anlaşmayı hükümetler imzalıyor ve bunu meclise gelip meclisten bir uygun bulma kanunu çıkması lazım. Arkasından onay süreci gerçekleşecek. Dolayısıyla bunu ifade etmişti. Nitekim dönüşünde sevk edildi, kanun geldi. Meclisten de dünden önceki gün, evvelki gün itibarıyla meclisten de geçti. Peki bugüne kadar niye görüşülmemişti? Şunun için iklimle ilgili şüphesiz bütün ülkelerin, devletlerin sorumlulukları var. Ama bu sorumlulukları ülkelerin ekonomik güçlerine göre ve özellikle iklimi, çevreyi kirletme oranlarına göre hesaplamak lazım. Bugüne kadar, o dünkü konuşmamda da ifade ettim, bugüne kadar dünyayı bu şekilde sıkıntılı süreçler içerisine iklim, çevre bakımından sokan ülkeler, dünyayı bugüne kadar hoyratça kirleten ülkelerle yeni gelişmekte olan ülkelerin, Afrika'da birçok ülke bakımından söylüyorum, ülkelerin kalkınma ve gelişme hamlelerini olumsuz etkileyecek şekilde bir yükümlülük altına alınması mümkün değil, doğru da değil. Adil bir şekilde sorumlulukları paylaşmak lazım. Kimin sorumluluğu daha fazlaysa kirletmede, iklim değişikliğine sebebiyet verecek olan hususlarda bunların daha fazla bir yükümlülük altında olması lazım. Bizim itirazlarımız bu yöndeydi. Bu konudaki müzakereler neticesinde mesafeler alındı. Onun sonucunda da anlaşmanın onay sürecine geçildi. Orada yapmış olduğum konuşma, bu çerçevedeki konuşmanın birçok ülke tarafından da takdirle karşılandığını, yükümlülüklerin adil dağıtılması yönünde herkesin ortak bir kanaatinin, iradesinin olduğunu belirtmek isterim.
Evet, burada tabii planlanan iki görüşmemiz vardı. Birisi İtalya Senato Başkanı, diğeri de Temsilciler Meclisi Başkanı'ydı. Fakat burada birçok meclis başkanı bulunduğu için biz de diğer meclis başkanları da aralarında gerek buradaki toplantı konularıyla ilgili gerekse ikili ülke ilişkileri bakımından görüşmeler yaptılar. Birçok arkadaşla görüşme imkanı. Bunlar arasında Sayın Pelosi ile de görüştük. Kendisi özellikle bu Paris İklim Anlaşması ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki ifadeleri ve bu konudaki kararlarını çok takdir ettiklerini söyledi. Yine meclisten bunun geçmesinin çok önemli bir şey olduğunu, aşama olduğunu ifade etti. Ben de kendisini Türkiye'ye davet ettim. Türkiye ile ilgili zaman zaman çeşitli değerlendirmeler yapıldığını Amerika Birleşik Devletleri'nde ama bunların doğru bilgilere dayanmadığını, Türkiye ziyaretinin Türkiye hakkında daha detaylı bilgi alma imkanı vereceğini ve aynı zamanda Türkiye'yi daha yakından tanıma imkanı vereceğini, birçok konunun görüşülebileceğini ifade ettim. Doğu Akdeniz'in ve genel anlamda Akdeniz'in en önemli ülkelerinden birisi Mısır, diğeri de Türkiye. Daha önceye dayalı olarak Türkiye-Mısır arasındaki ilişkilerde bir gerginlik, gerilim vardı. Fakat Doğu Akdeniz'deki gelişmeler, bölgedeki gelişmeler iki ülkenin birçok konuyu birlikte müzakere etmesini gerektirecek hususlar, konular. Bu bakımdan yavaş yavaş bu sorunları aşmak için bir araya gelinmeye başlandı. Bu konuda olumlu gelişmeler var, olumlu adımlar var. Hem bizim arkadaşlarımız hem Mısırlı yetkililerin yaptığı açıklamalar bu minval üzere inşallah nihayetinde ilişkilerin tamamen yoluna girmesini sağlayacak bir noktaya ulaşılacaktır yakın zamanda diye ümit ediyorum. E, tabii e, Libya'daki gelişmelerle ilgili e, değerlendirmemi de e, kısaca ifade edeyim. Libya'da yirmi dört Aralık'ta e, seçimler planlandı ve yapılacak. Biz e, seçimlerin e, yapılmasını e, destekliyoruz. Bunu gerekli görüyoruz. E, Libya'da halkın seçtiği bir hükümetin Libya'yı yönetmesi gerektiğini düşünüyoruz. Tabii ki bunun Libya'nın toprak bütünlüğü, siyasi bütünlüğü çerçevesinde gerçekleşmesini arzu ediyoruz. Bu konuda e, başta İtalya olmak üzere birçok ülkenin de süreci desteklediğini, Birleşmiş Milletler'in kolaylaştırıcılığında bu sürecin yürüdüğünü ifade etmek isterim.
E, tabii e, bazı ülkelerde kısa vadeli, basit bazı çıkarlardan dolayı e, Libya'daki meşru hükümet yerine e, Libya'daki e, illegal bazı güçlerle işbirliği içerisinde oldular önceki zamanlarda. E, bunun çok yanlış olduğu hem ortaya çıktı e, hem de ilkesel olarak da çok yanlış bir şey. E, bizler uluslararası hukuka, e, Birleşmiş Milletler'in e, kararlarına e, uygun bir şekilde e, hareket etmek, bunu gözeterek hareket etmek e, mecburiyetindeyiz. E, aksi halde herkes e, kendi e, ulusal çıkarı olduğunu zannettiği, düşündüğü e, gerekçelerle e, ülkeler içerisinde illegal unsurları desteklemeye kalkarsa e, gerek o ülkede barış sağlanmaz, gerekse bölgesel ve küresel anlamda barışın tesisini gerçekleştirmek imkansız hale gelir. E, Türkiye bu konuda barıştan yana, e, uluslararası hukuka e, uygun, onu gözeterek, e, ikili anlaşmalara riayet ederek hareket etti ve bugün Libya'da seçimlerin yapılabiliyor olması, e, Libya'nın bütünlüğünün sağlanması, barışın tesis edilmesi noktasında Türkiye'nin e, çok büyük gayretleri e, oldu. E, eğer bu olmamış olsaydı bugün e, Libya'daki bir e, iç karışıklığın başta İtalya olmak üzere e, birçok Avrupa ülkesini etkileyeceğini de ifade etmek isterim. Biz ümitliyiz ama e, bütün ülkelerinde aynı hassasiyetlerle e, Libya'nın toprak bütünlüğünü, siyasi bütünlüğünü gözeterek yirmi dört Aralık'ta yapılacak seçimleri de e, desteklemek suretiyle e, eyleme geçmesini, sadece sözlü açıklamalar, temenniler değil, bu anlamda destek vermesini, Birleşmiş Milletler'in attığı adımlara destek vermesini arzu ediyoruz, temenni ediyoruz, muhataplarımıza da söylüyoruz.
Essere il deposito dei eh, rifugiati che vogliono andare eh, in Europa dal, dall'Afghanistan. Quindi.
Öncelikle bugün meydana gelen ve ibadet esnasında, cuma namazı sırasında meydana gelen olayla ilgili olarak üzüntümü ifade etmek isterim. Burada vefat eden insanlara, bizim din kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bu tür katliamları, özellikle insanların en fiziken korunmasız olarak kendilerini hissettiği anlarda yapılan bu tür saldırıların hiçbir dinle, hiçbir anlayışla, felsefeyle, insanlıkla bağdaşmayacağını ifade etmek isterim. Tabii şüphesiz Afganistan'daki gelişmeler sonucunda ortaya bir hükümet çıktı ama Afganistan'da barışın ve asayişin, istikrarın sağlanması yolunda alınacak daha çok mesafeler var, öyle gözüküyor.
Göç riski de çok önemli bir risk. Bunu hep beraber değerlendiriyoruz. Bütün ülkelerin buna dair endişeleri var. Ama Türkiye tabii ki en fazla endişe sahibi olması gereken ülke. Zira Türkiye Suriye'den dört milyon civarında göçmeni barındıran bir ülke. on yıldır barındıran bir ülke. Ve bu konuda maalesef Avrupa ülkelerinin sorumluluğun paylaşılması yönünde bir inisiyatif almadıklarını da üzülerek bu süreçlerde gördük. Yani herhangi bir ülke göçe sebebiyet veren işleri, olayları gerçekleştirse, göçe sebebiyet veren sorunun müsebbibi olsa, o ülkenin bunun sonuçlarına katlanması tabii olarak karşılanabilir. Ama Türkiye'nin gerek Suriye gerek Afganistan'da meydana gelen olaylarda göçe sebebiyet verecek tablonun ortaya çıkmasında hiçbir kusuru yok. Bilakis bu konuda kusurlu olan ülkeler var ama onların hiçbir sorumluluk almadıklarını e, görüyoruz. E, böyle bir dünya yok, olmaması lazım. Sonuç itibarıyla e, sadece Türkiye'nin meselesi değil göç, bütün bölge ülkelerinin ve Avrupa'nın ve e, bütün dünyanın meselesi. Herkes üzerine düşen sorumluluğu almalı. Afganistan'la ilgili olarak da e, bu göç riskini önleyecek, e, bu süreci yönetecek, kontrol edecek bir inisiyatif oluşturulmalı. Bu konuda G yirmi Liderler Zirvesi özel gündemli olarak yapılacak olan zirvenin eyleme yönelik, işe yönelik bir sonuç çıkartmasını ümit ediyorum, arzu ediyorum. Aksi halde sadece Türkiye değil, birçok ülke bu göçün sonuçlarına katlanmak zorunda kalacaktır diye düşünüyorum.